Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Aydın Üstünel, DW Haber'e hoş geldiniz. 8658 yıl hapis cezasına çarptırılan Adnan Oktar için kimler nasıl çalıştı? Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun hazırladığı 700 sayfalık raporun ardından bu konuda her geçen gün yeni iddialar gündeme geliyor. Hakim ve savcıların Oktar'la ilişkisine ışık tutan raporu masaya yatırdık. DW Haber başlıyor. Ele alacağımız diğer konularımız da şöyle sıralanıyor. 2 haftada iki çocuk daha Milli Eğitim Bakanlığı'nın MESEM programı kapsamında staj yaparken hayatını kaybetti. Eylül ayından bu yana hayatını kaybedenlerin sayısı böylece 8 oldu. Bunun bir mesleki eğitim olmadığını söyleyen uzmanlara göre bu tür bir program sadece 18 yaş üstündekilere sertifika vermek için uygulanabilir. 6 Şubat depremlerinde hayatta kalan Hataylılar yıkılan binalardan belki kurtuldu ama depremin birinci yıl dönümü yaklaşırken verdikleri ağır hayat mücadelesi hala sürüyor. Deprem bölgesindeki DW Haber ekibine konuşan Hataylılar, burada bazen çekim yapılıyor, her şey normalleşti deniyor. Kesinlikle öyle bir şey yok diyorlar. Hak örgütlerine göre cezaevlerinde işkence ve kötü muamele nedeniyle başvuranların sayısı son 4 yıldır artıyor. Bu saptama şimdi Avrupa Konseyi tarafından da teyit edildi. Avrupa Konseyi'ne göre Türkiye'de resmi makamların sıfır tolerans mesajına rağmen son yıllarda işkence artıyor. Adnan Oktar, namı diğer Adnan Hoca için kimler nasıl çalıştı? Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun 150 kişiyle görüşerek hazırladığı 700 sayfalık raporun ardından bu konuda her geçen gün yeni iddialar gündeme geliyor. Adnan Oktar, organize silahlı suç örgütüne yönelik davada adı geçen hakim ve savcılarla ilgili raporda hakimlerin olağan dışı zenginleşmelerine yer veriliyor. İşte hakim ve savcıların Oktar'la ilişkisine ışık tutan rapordan dikkat çekici noktalar.
Maşallah.
Elhamdülillah, maşallah.
Elhamdülillah.
Örgüt yöneticiliği, cinsel istismar, cinsel saldırı, eziyet, polis memurunu öldürmeye teşebbüs gibi birçok suçlamanın yer aldığı Adnan Oktar suç örgütüne yönelik yerel mahkemedeki dava, istinaf tarafından tartışmalı bir şekilde bozulmuştu. Bunun üzerine Adnan Oktar suç örgütünün yargıda nüfuzlu olduğuna dair iddialar artmış, HSK'nın da bu iddialara ilişkin 150'ye yakın kişiyle görüşerek 700 sayfalık rapor hazırladığı ortaya çıkmıştı. Rapordan sızan ayrıntılarda Oktar davasını bozan hakimlerin cinsel saldırıları rızaları var şeklinde yorumladığı bilgisine yer verildi. Raporda ayrıca 3 hakimin şantaj yoluyla cinsel ilişkiye zorlama eylemini yok saydığı ifade ediliyor. 3 müfettişin hazırladığı raporda Oktar davasının istinafta yargılanmasının yapıldığı İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi 1. Ceza Dairesi Başkanı Reyhan Yaman, üyeler Ahmet Mahnaoğlu, Derya Bayburtluoğlu, Savcı Ali Parlar ve İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcı Vekili Önder Yaman mercek altına alınıyor.
İncelemede tanık mübaşirle yapılan görüşmeye de yer verildi ve mübaşirin kararın mahkeme dışında yazılıp getirildiğini söylediği kayıtlara geçti. Mahkeme başkanı ve üyeleri hakkında meslekten çıkarma istenirken savcılar hakkında ise yer değiştirme cezası istendi. Dosya Yargıtay'ın önünde. Peki bu hakim ve savcıların Adnan Oktar'la ilişkileri var mı? Adnan Oktar'ın uzun yıllardır birçok hakim ve savcıyla irtibat halinde olduğu belirtiliyordu. Son olarak örgütün tahliye kararı karşılığında yaklaşık 40 milyon Türk lirası rüşveti tahliye kararında etkin olan mahkeme üyelerine verdikleri iddia ediliyor. Mahkemede Oktar örgütünün aleyhine karara imza atan hakim TK'nın ifadesi de HSK raporunda yer alıyor. Buna göre TK'nın diğer hakimlere hep sanık lehine düşünüyorsunuz, mağdurlar dosyada dikkate alınmıyor, bu kadar tahliye kararını ilk kez görüyorum, yurt dışı yasağı bile yok diyerek kararlara itiraz ettiği anlatılıyor. Örgüt üyelerinin serbest bırakılması ve yurt dışı yasağı konmaması nedeniyle 3 sanığın yurt dışına kaçtığı bilgisi de HSK raporunda yer alıyor. Davaya bakan hakim ve savcılarla sanıklar arasında telefon kayıtları da olduğu belirtilen raporda bazı mahkeme üyelerinin geliriyle orantılı olmayan mal varlıklarının olduğu bilgisi de müfettişlerce rapora yazıldı. Adnan Oktar soruşturması kapsamında 2018 yılında yapılan operasyonda el konan binlerce sayfalık belgede örgütün bazı yüksek yargı üyelerini fişledikleri belirlenmişti. Örgüt üyelerinin irtibat kurduğu 49 kişi içinde eski bakan, eski Yargıtay Daire Başkanlarıyla aktif görevde olan İstinaf Mahkemesi üyelerinin olduğu da tespit edilmişti.
14 yaşındaki Arda kafası makineye sıkışarak, 15 yaşındaki Erol'sa sunta blokların altında kalarak. 2 haftada iki çocuk daha Milli Eğitim Bakanlığı'nın MESEM programı kapsamında staj yaparken hayatını kaybetti. Eylül ayından bu yana hayatını kaybedenlerin sayısı böylece 8 oldu. Bunun bir mesleki eğitim olmadığını söyleyen uzmanlara göre bu tür bir program sadece 18 yaş üstündekilere sertifika vermek için uygulanabilir.
MESEM yani Mesleki Eğitim Merkezleri Milli Eğitim Bakanlığı tarafından 2016 yılından bu yana meslek eğitimi vermek amacıyla yürütülen program. Eylül ayından bu yana MESEM programına kayıtlı 8 çocuk yaşamını yitirdi. Sonuncusu 2 gün önce Erol Can Yavuz oldu. 15 yaşındaydı. Staj gördüğü atölyede üzerine sunta bloklarının devrilmesi sonucu hayatını kaybetti. 14 yaşındaki Arda Tombul da 14 Ocak'ta çalıştığı iş yerinde kafasının makineye sıkışmasının ardından ölmüştü. Acılı baba ülkedeki işsizlik sorunu nedeniyle oğlunun hayata erken atılma isteği olduğundan bahsediyor.
Hayata dolu dolu bağlı bir çocuktu bu. Şimdi geleceğe dair şeyleri olan, fikirler olan, geleceğe dair gelecekle alakalı ümitleri olan, yaşam arzusu olan aslında çok uyanık bir çocuktu böyle. Çocuk kendisi istiyordu. Ben erken hayata başlayacağım, işte üniversiteler diploma alanlar dahi iş bulamıyor. İşte işsizlik, diplomalı işsizler çok diyordu. Ben hayata erken atlanacağım, mesemden meslek öğreneceğim diye çocuğun kendi şeyleri vardı, arzuları, istekleri vardı.
Arda'nın hayatını kaybettiği iş yerinin sahibi ve iş güvenliği uzmanı tutuklandı. 18 yaşındaki Beyza Nur Hatimoğlu'nun da MESEM programında staj görürken geçirdiği iş kazasında vücudunun %80'i yanmıştı. Bu programda eğitim görenler haftada bir gün okula giderken 4 gün staj yapıyorlar. Eğitim İş Sendikası Başkanı Kadem Özbay, MESEM'lerin meslek okulu gibi gösterilmek istendiğini ancak bunun doğru olmadığını söylüyor.
Mesleki eğitim dediğimiz şey, bizim ülkemizde de meslek liseleri var. Öğretmenlerin, eğitimcilerin gözetiminde çocukların o mesleklerle ilgili eğitim aldığı ortamlardır. Yani sürecin tamamı öğretmenlerin gözetimi altında yapılır. Ama bu okuldan bir nevi dışarıya itilen, yalnızca bir gün okulda formaliteden bir eğitim alıyormuş gibi gösterilen ama aslında zamanın büyük bir çoğunluğunu işletmede geçiren ve o işletmede de eğitimcilerin yalnızca dışarıdan formaliteden denetim yaptığı bir sisteme dahil ediliyor. Yani buna bir mesleki eğitim diyemeyiz.
MESEM programına kayıt olanlar 4 yılın sonunda ustalık belgesi alıyorlar. Haftada bir gün gittikleri okuldaki az sayıda dersin sınavından geçtiklerinde lise diploması da almaya hak kazanıyorlar. Programa 14 yaşından itibaren kaydolabiliyorlar. Uzmanlarsa 18 yaşın altındaki çocukların kendilerini iş yerlerinde koruyamayacağı uyarısında bulunuyor. MESEM kapsamında staj yapanlar asgari ücretin %30'u ya da %50'si kadar bir ücret alıyor. Bu ücretler ve primlerin tamamı devlet tarafından karşılanıyor. Ücretlerin ödenmesinde işsizlik fonundan aktarılan kaynaktan faydalanılıyor.
Bu bir emek sömürüsüdür, bu bir çocuk işçiliktir, bu bir eğitim hakkının gaspıdır. Bu aynı zamanda işsizlik fonu kullanılarak kamu kaynağının sermayeye aktarılmasıdır.
MESEM kapsamında yaklaşık 1,5 milyon kişinin eğitim aldığı belirtiliyor. Bunların ne kadarının 18 yaşın altındaki çocuklar olduğuna ilişkin bilgilerse kamuoyuyla paylaşılmıyor.
6 Şubat depremlerinde hayatta kalan Hataylılar yıkılan binalardan belki kurtuldular ama depremin birinci yıl dönümü yaklaşırken verdikleri ağır hayat mücadelesi hala sürüyor. Şartlar zor. Temel gereksinimlerini karşılayabilmek için depremzedeler ekmek teknelerine bağımlılar. DW Haber için deprem bölgesine giden Aynur Tekin ve Alican Uludağ konuşan Hataylılar, burada bazen çekim yapılıyor, her şey normalleşti deniyor. Kesinlikle öyle bir şey yok diyorlar.
Deprem olunca işte bu tandırı açtık. Yardım amacıyla sonra tekrardan şeye döndü. Katıklı, gözleme, çay, kahve isteyene kahve yapıyorum.
53 yaşındaki Kiraz Altınöz 16 yaşından beri çalışıyor. Evin geçimi onun üzerinde. Geçen yıl Hatay'ı yıkıp geçen depremlerin yaralarını sarabilmiş değil.
Torunlarıma bakmak zorundayım. Bekar oğlum var, kocam böyle kendi kendini çeviremez. Ben çeviriyorum aileyi. Yani kendi emeğimle çeviriyorum.
Eşi engelli, AFAD'a bağlı bir konteyner kentte kalıyorlar. Ancak konteyner kentin mevcut yönetimi onları çıkarmak istiyor. Kızlarının kaldığı konteynerde birlikte yaşamaları için baskı yapıyormuş. Yani iki aile tek konteynere sığdırılmak isteniyor.
Şu benim depremde, ilk depremde evim yıkıldı. Neden çıkarıyor? Bugün aradı gene, her gün arıyor. Çılar da bana dedi ki ben AFAD'a gittim tekrar. Çıkaramaz dedi. Senin kocan engelli dedi, çıkaramaz.
Peki tandır ekmeği ve gözleme sattığı bu seyyar işletmeden kazandığıyla geçimini sağlayabiliyor mu?
Sabah erken kalkıyorum ya Allah diyorum, rızkıma bakıyorum. Bütün esnaf benden alıyor. Konteynerdakiler benden alıyor. Yoldan geçen benden alıyor. Çok şükür Allah.
Sabah saat 4'te kalkıyor ve tüm gününü bu tandırda geçiriyor. Tek istediği tandıra elektrik çekilmesi. Ancak 20 bin liralık maliyet nedeniyle bunu sağlayacak gücü yok. Ethem İçer, Antakya'nın en işlek bölgelerinden Kurtuluş Caddesi'nde bir fırın işletiyor. Tam 20 yıldır evim dediği bu dükkanda. Ancak yakında burayı terk etmesi gerekebilir. Çünkü fırınla ilgili ağır hasar kararı alındı.
Hayır, ağır hasarlı değil. Görüyorsunuz yani içeriği. Kolonlarda falan bir şey yok. Bize yer göstereceklerdi ama hala göstermediler. Yani mecbur kaldık, mahkeme açtık. Hani 3 ay, 5 ay bir yer bulursak artık oraya taşıyacağız veya valinin verdiği bir yere eğer uygunsa, müsaitse yine orada çalışacağız. Olmazsa bırakacağız.
Ağır hasarlı raporuna rağmen işine devam etmek zorunda. Ailenin geçimi bu fırından sağlanıyor.
Ortalama 3500-4000 tane üretiyorduk mesela. Şu an düştüğümüz sayı 900 bin. Yani çeyreğe kadar diyebilirim. 6-7 tane çalışanım vardı. Şu an hiç yok.
15 araçlı Harbiye taksi durağından geriye bir tek o kaldı. Taksi durağı dökülen molozlar nedeniyle kullanılamayacak halde. Oysa her sabah aynı sokağın başında müşteri nöbetinde.
Ben depremden bu yana kadar Bağ-Kur'umu ödeyemedim. Çünkü kazandığımı çocuklarıma ve yani kendime harcamak zorundayım. İnsan yani kışın dışarıda kalıyorsunuz, yazın güneşin altında kalıyorsunuz. Yani barınacak hiçbir şekilde bir yerimiz yok. Yani lavabo ihtiyacımızı karşılayacak durumda değiliz. Yağmur yağdığında arabanın içinde oturmak zorunda kalıyoruz. Ama biz gene buradayız, gene hizmet vermeye çalışıyoruz.
Depremde evi yıkılan Öztürk şu anda bir komşusunun evinde kalıyor. Evde 15 kişi var. Yaşam koşulları giderek ağırlaşmış.
Şunu söylüyorum, keşke bu depremde ölseydim de bunları hiçbirini görmemiş olsaydım. Yani herkes burada bazen çekim yapıyor, her şey normalleşti diyor. Kesinlikle öyle bir şey yok.
Yıkılan binalardan belki kurtuldular ama depremin birinci yılına yaklaşırken verdikleri hayatta kalma mücadelesi hala sürüyor.
Hak örgütlerine göre Türkiye'de cezaevlerinde işkence ve kötü muamele nedeniyle başvuranların sayısı son 4 yıldır artıyor. Bu saptama şimdi Avrupa Konseyi tarafından da teyit edildi. Avrupa Konseyi'ne göre Türkiye'de resmi makamlar işkence ve kötü muameleye sıfır tolerans mesajı veriyor ama buna rağmen son yıllarda gözaltında ve cezaevlerinde işkence ve kötü muamele artıyor.
Dear colleagues, good afternoon. The sitting is open.
Avrupa Konseyi Türkiye'de işkencenin arttığına dikkat çekti. Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi, kimi Avrupa cezaevi ve polis merkezlerinde sistematik işkence ve kötü muamele gözlemlendiğini, bu ülkeler arasında Türkiye'nin de bulunduğunu vurgulayan bir karar aldı. Karar, oylamaya katılan 67 parlamenterden 66'sının oyunu alarak kabul edildi, bir üye çekimser kaldı. Oylamaya Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi Türkiye heyetinden sadece DEM Partili Berdan Öztürk katıldı. Öztürk karar lehinde oy kullandı. Kararda Avrupa genelinde işkence ve kötü muamelenin henüz sonlanmadığı, hatta kimi ülkelerde sistemleşme veya genelleşme eğiliminde olduğunun gözlemlendiği kaydediliyor. Bu ülkelere örnek olarak Rusya, Azerbaycan ve Türkiye gösteriliyor. Karar metninin Türkiye'ye ilişkin bölümünde resmi makamların işkence ve kötü muameleye sıfır tolerans mesajına rağmen son yıllarda gözaltında ve cezaevlerinde işkence ve kötü muamelenin arttığı belirtiliyor. Bunun da Türkiye'nin bu alanda geçmişte kaydettiği ilerlemeleri ikinci plana ittiği görüşü dile getiriliyor. Kötü muamelenin yasaklanması hakkında Anayasa Mahkemesi tarafından son yıllarda verilen kararların memnuniyet verici olduğu belirtilirken, diğer ulusal yargı organlarına bu içtihadı uygulama çağrısında bulunuluyor. Karara temel oluşturan ayrıntılı rapor Kıbrıslı Sosyal Demokrat parlamenter Konstantinos Efstathiou tarafından hazırlandı. Raporda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Abdullah Öcalan, Osman Kavala ve Selahattin Demirtaş kararlarına göndermede bulunuluyor. Olası kötü muamele riskine karşı Avrupa Konseyi'nin bu dosyaları yakın takibe alması isteniyor. Türkiye kaynaklı işkence ve kötü muamele iddialarının 2017'den bu yana arttığına dikkat çekiliyor. 15 Temmuz darbe girişimi sonrası 2016, 2018 ve 2021 yıllarında Avrupa İşkence ve Kötü Muameleyi Önleme Komitesi tarafından Türkiye'de kimi cezaevi ve polis merkezlerine düzenlenen periyodik ziyaretlerle ilgili raporlarınsa henüz yayımlanmadığı bildiriliyor. Komitenin kurallarına göre bu ziyaretlerle ilgili raporların yayımlanabilmesi için ilgili ülke hükümetinin onayı gerekiyor. Kabul edilen kararda Avrupa Konseyi üyesi ülkeler işkence ve kötü muameleye karşı etkin önlem almaya çağrılıyor. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 3. maddesi işkence, insanlık dışı ya da aşağılayıcı muameleyi yasaklıyor.
Bültenimizin sonuna geldik. Yayındaki haberlerimize ve daha da fazlasına YouTube ve Instagram kanallarımızdan ulaşabilirsiniz. DW Haber'le yarın yine 6 çeyrek geçe karşınızda olacağız. Sağlıkla kalın. İyi akşamlar.